Merhabalar, ben Emel Yazgan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine birlikteyiz ve 25-31 Ocak 2021 haftası gökyüzünde bizi neler bekliyor, burçlara etkileri neler, bunları konuşuyor olacağız. Şimdi önemli bir hafta çünkü bu haftanın içinde Aslan Burcu'nda bir dolunay var, Merkür Retrosu var, yine ay düğümlerinde içinde olduğu kadersel önemli durumlar var. Pazartesi günü 25 Ocak Pazartesi Ay İkizler Burcu'nda haftaya başlarken yükselende de Terazi Burcu oluyor. Yani bu da ikili ilişkiler, ilişkilerimizde konuşmalarımız, iletişimimiz daha önemli olduğunu, bu konularda yazışmalar, görüşmeler ile dolu bir hafta olacağını, bol bol haber alacağımızı gösteriyor. Hak, hukuk, adalet konularının çok önde olacağını görüyoruz. 26 Ocak Salı günü ise Ay Yengeç Burcu'na geçerken biraz daha geçmişten gelen konuları gündemimizde olacak. Aile içi meseleler, aileyle ilgili konuları konuşuyor olacağız. Asıl önemli konu 28 Ocak Perşembe günü oluşacak olan Aslan Burcu'ndaki Dolunay. Bir de 28 Ocak günü Merkür de retroya giriyor. Hadi gözünüz aydın. Merkür retrosu 30 Ocak'ta başlayacak ama 28 Ocak'ta da durağa giriyor. Yani etkisi başlamış oluyor. Dolunay'a geçmeden önce biraz Merkür retrosunu konuşalım istiyorum. Çünkü Merkür retrosu girdiği zaman iletişimde aksaklıklar, sorunlar oluyor. Bunu artık herkes biliyor. Retroya geçmeden önce yarım kalan işlerimizde, yani aksaklık çıkarabilecek bazı durumları hemen toparlamaya çalışalım. Bilgisayarlarımız, telefonlarımızı yedekleyelim. Elektronik cihazlarda daha önceden sorunlar varsa bunları bir dikkate alalım. Çünkü Merkür retrosu geldiği zaman bunları niye daha önce dikkat etmedin diye elektronik cihazlarda falan bir sorun varsa o sorunları daha çok göz önüne çıkartabilir. İletişimde, yazışmalarda bazı yanlış yerlere mesajlar gidebilir, yanlış anlaşılabiliriz, yanlış anlayabiliriz. Bu konulara önem vermemiz gerekiyor. Aynı zamanda Merkür Retrosu'nda yeni bir şey başlatılmaz. Çünkü retro olduğu için Merkür harekette demek, harekete geçmek demek, yeniden gözden geçirmen gerekecek. Bunları yeniden ele alman gerekeceksin demektir. O yüzden Merkür Retrosu'nda yeni bir şey başlatmayı önermiyoruz. Merkür Retrosu'nda daha önceden yarım kalan işlerimizi tamamlamak için uygundur. Retro bittikten sonra bu yarım kalan işlerimiz bize sorun olmasın, yeni başladığımız işlerde daha rahat ilerleyebilelim diye retro başlamadan önce bir düzenleme yapmak, bunları toparlamak veya retro içerisinde retrodan sonra başlatacağımız işler için temizlik yapmak, düzenleme yapmak iyidir.
Şimdi Merkür Retrosu 28-30 Ocak'ta başlıyor dedik. 20-21 Şubat'a kadar devam edecek. 3 hafta sürecek. Bunların bir hafta öncesi ve sonrası yine etki altında oluruz. Yani şu anda başlamış oluyor. Yine 20 Şubat yani 25 Şubat'a kadar da yeni bir şey başlatmayıp ondan sonra yeni bir şey başlatma daha iyi olacaktır. Evet, Merkür Retrosu ile ilgili dikkat etmemiz gereken konuları da konuştuktan sonra gelelim Dolunay'a, Aslan Dolunay'ına. Şimdi 28 Ocak 2021'de Aslan Burcu'nda Dolunay dedik. Güneş Kova Burcu'nda, Ay Aslan Burcu'nda bir dolunay oluşuyor. Ama Güneş'in yanında Jüpiter var. Yani bu güneşi daha da büyüten, aşırı hale getiren, daha da parlak hale getiren, yani bu yansımanın Ay'a daha büyük olacağını anlatıyor. Buradaki oluşacak Aslan dolunayı, yani göz önünde olmak isteği, ego savaşları, liderlik savaşları gibi durumları daha çok göz önüne getiriyor. Buralarda büyük olaylar, aşırı normal dışı aşırı bazı durumlar oluşabilir. Çünkü bu 20 Ocak'ta oluşan Uranüs ile Mars'ın kavuşumu da Güneş ve Ay'a kare, yani zorlayıcı açı yapıyor olacaklar. Buradaki durumların toplumlar içerisinde kendini göstermek, parlamak, güç gösterileri veya liderlerle ilgili, yöneticilerle ilgili, göz önünde olan kişilerle ilgili bazı ani durumların oluşabileceği, bunlarla ilgili sıkıntılar, sorunlar doğurabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda bu dolunay sırasında Plüton ve Venüs'ün de kavuşumda olması büyük dönüşümlere neden olabilecek bazı olaylar olduğunu anlatıyor bize. Venüs fiziksel bazı zorlanmalar, fiziksel bazı sıkıntılar yaşayabileceğimizi, dönüşüme neden olacak bazı sıkıntılar yaşayabileceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda bu Plüton-Venüs kavuşumu da yükselendeki Başak Burcu'na 120'lik, yani engellenemez, böyle olması gereken bazı durumlar, engelleyemeyeceğimiz bazı durumları anlatıyor. Daha eleştirel, artık bunların değişmesi lazım. Yani isyan gibi eleştirmek, eleştiren bazı hareketler, kabul etmeyen, titiz, hassas bazı durumların oluşabileceğini, bunun yine virüslerle ilgili de olabileceğini, hastalık konuları da daha titiz, dönüştürücü enerjilerin olacağını da gösteriyor.
Yani bu ay, bu hafta, bu dolunay daha önceki dolunaylardan daha güçlü bir dolunay. O yüzden Ocak ayının içinde 2021'in başındaki en önemli olaylardan biri. Buraya dikkat edelim. Aynı zamanda ay düğümleri de İkizler Yay aksında, İkizler tepe noktasında, yani iletişim, eğitim, yabancılarla, yurt dışı ile olan ilgili konular, akademik konularla ilgili yeni bazı şeylerin başlayacağı, daha inançlarla ilgili değişimlerin, konuşmaların olacağı, haberleşmelerin olacağı, burada bazı şeylerden vazgeçmek durumunda kalacağımız, dönüşeceği durumları gösteriyor. Daha yenilikçi, daha ileriye yönelik eğitim, akademik, inançlarla ilgili konuların gündemimize geleceğini gösteriyor. Bu arada Şiron dediğimiz yaralarımızı sarmak için bize anahtar olan bir asteroid var. Bu da Koç burcunda 7. evde yer alıyor. Bu da bize ikili ilişkilerde veya ülke bazına bakacak olursak komşularımızla olan ilişkilerimizde şifa arayışında olacağımız, bazı işte çözümler arayacağımız, burayla ilgili bazı şifalanmalar yaşayacağımızı gösteriyor bize. Şimdi Aslan Dolunay'ı bu şekilde biraz ağır etkilerle bu haftayı dolu dolu kılıyor. Kendi özel hayatlarımızda da daha göz önünde olmak isteyeceğimiz, beklenmedik bazı tepkiler gösterebileceğimizi anlatıyor. O yüzden biraz daha enerjimizi, kendimizi kontrol etmekte fayda var. Haftayı da 31 Ocak'taki Başak'taki ayla tamamlıyor olacağız. Artık daha yeni bir düzen, sistem kurma ihtiyacı, sağlığımıza daha önem vereceğimiz, harekete geçmek isteyeceğimiz bir hafta sonu olacak. Evet, bu haftayı bitirirken yine enerjilerimizi dengelemek için neler yapabiliriz? Kısaca bir taşları şöyle anlatayım size. Ametist taşı zaten her zaman negatif enerjilerden bizi koruyor, dönüştürüyor ve pozitif enerjiye çeviriyordu. Ametist taşını tercih edebilirsiniz. Şimdi Güneş Jüpiter'le kavuşuyordu. Jüpiter enerjisini dengelemek için sitrin taşını kullanabilirsiniz. Ay, bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay enerjisini dengelemek içinse ay taşı ve lal taşını kullanabilirsiniz. Genel olarak enerjimizi dengede tutabilmek ve daha işte şifalanmak için lapis lazuri'yi yine kullanabilirsiniz. Ve zaten kuvars kristalleri de her zaman kullanabileceğimiz taşlardandı. Şimdi bir de bu dolunay için melek kartlarından mesajlar alalım mı? Ne dersiniz? Haydi bakalım.
Evet, bu dolunay Aslan dolunayında bizleri neler bekliyor, nasıl mesajlar veriyor hep birlikte bakalım. Şuradan 3 kart seçiyorum. Ah, bu da geldi. O da gelsin. Evet, Su Şövalyesi. Daha çok eğlenme ihtiyacı içerisinde olacağımız, duygularımızı dengelemek isteyeceğimiz sosyal olayları anlatıyor. Duygusal, sosyal hayat olaylar, sosyal etkinlik davet ediyor. Yani daha sosyal olmak isteyeceğimiz, duygularımızın coşacağı bir haftaya girdiğimizi gösteriyor. Toprak ası çok güzel, bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar veya kontratlar. Bu dolunayla birlikte, Aslan dolunayıyla birlikte bazı işte daha önce göz önüne çıkmayan, bilmediğimiz bazı durumları öğrenebiliriz. Bazı dokümanların, bilgilerin artık göz önüne çıkacağını anlıyoruz. Toprak ası da finansal konuları anlatır. Finansal girişimler içinde olacağımızı, böyle haberler alabileceğimizi ama bu haberlerin bize yeni kapılar açacağını ve bolluk, bereket için hayırlı olacağını söylüyor. Harika bir kart, yaşam tecrübesi diyor. Şöyle göstereyim yine. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Çok güzel destekleyen bir kart. Artık bizi engelleyen, sınırlayan, hapis olmuş hissettiğimiz enerjilerden kurtulmak isteyeceğimiz, buradan kendimizi atacağımız, yani böyle kapı açılacak da kolaylıkla çıkmayacağız. Kendimizi resmen atacağız. Değişim için, yenilik için acı çekmeyi göze alarak bir atılım yapacağımız, bir harekete geçeceğimiz Aslan dolunayı dedik, göz önünde olmak dedik, parlamak dedik, Jüpiteryen büyük bir olay dedik. Bunun için gözümüzü karartacağımız, artık yeter deyip hayatımıza bir yol vermek isteyeceğimizi gösteriyor. Ama burada yeter derken dikkatli olmamız gerekiyor. Bizim o canımız acıyacak, tamam bunu göze alıyoruz ama kontrollü olmakta fayda var. Neydi? Uranüs Mars'ın etkisi vardı. Bunu unutmuyoruz ki hava kralı, şurada kartın biri, aslında 3 kart açacaktım. Bir tanesi fırladı. Onu da okuyalım. Aklınızdakileri güvenle ifade edin diyor. Profesyonel tavsiye alın, kafanıza göre takılmayın. Zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeleme ihtiyacı diyor. Bunları dengelemekte fayda var.
Yani şiddetle gitmeyin, daha kontrollü ilerlemeye çalışın diyor. Kartlarımıza da teşekkür ediyoruz. Toprak ası gitmek istemedi. Güzel bir kapı ve niyet demek. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Evet, bu haftanın burçlar üzerindeki etkileri nelermiş bir de onlara bakalım. Ama burç yorumlarımızı yükselen burca göre dinlemeye özen gösterelim. Yükselen burcu Koç olanlar için aşk, eğlence ve çocuk konuları gündeminizde olacak. Buraya bir aydınlanma yaşıyor olacaksınız. Bazı krizli durumlar oluşabilir. Sosyal çevrenizdeki bazı karışıklıklar da bu bazı yaratıcılık, ne bileyim işte çocuklarla ilgili konular falan eğlencenize bir engel yaratabilir. Para konularında daha çok dikkat etmenizde fayda var. Fazla harcamalar falan olabilir. Bu konulara özen gösterin. Bir de iş yerinde sorumlulukla ilgili, eğitim konusuyla ilgili, sağlık konusuyla ilgili daha önce farkında olmadığınız bazı durumlar netleşebilir. Kadersel bazı durumlar oluşabilir. Bu konularla ilgili dikkat etmenizde fayda var. Gelelim yükselen burcu boğa ve güneş burcu boğa olanlara. Aile içinde evle ilgili bazı durumlar oluşabilir. Buradaki konular daha bir göz önüne gelebilir. Babayla ilgili bazı konular olabilir. Kendini gösterme isteği oluşabilir. Aile içindeki kişilere kendini ifade etmek, göstermek isteği oluşabilir. Hareketlerinize dikkat etmeniz lazım. Buralarda agresif olmamaya dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu ani hareketler, şiddet durumları size zarar verebilecek şeylere de neden olabilir. O yüzden kendinizle de çatışabilirsiniz. Daha sakin olmakta fayda var boğa burçları. Çünkü yaratıcılığınızda veya işte eğlence hayatınızda, parayla ilgili, sosyal çevrenizdeki bazı konularla ilgili bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bunun sonucunda işte bazı çıkışlar yapabilirsiniz. Bu konulara dikkat edin. Gelelim yükselen burcu ve güneş burcu ikizler olanlara. Şimdi ikizler burcu yakın çevre ve uzaklarla ilgili konularda biraz daha farkındalık yaşayabilirler. Yakınlarındaki işte kardeşleri, akrabaları ile, komşularıyla, böyle arkadaşlarıyla bazı iletişim sorunları yaşayabilirler. Bu uzaklardan gelecek bazı haberlerden de kaynaklanabilir. Burada bir farkındalık ve dönüşüm yaşıyorlar. Bu konular kendi iç dünyalarında, bilinçaltlarında da bazı sarsılmalara neden olabilir. İç dünyalarına dönmek orada çatışmaya, kendi kendilerine de çatışmaya neden olabilir. Aynı zamanda daha önce fark etmedikleri gizli bazı konuların göz önüne çıkması onları sarsabilir. Bu konularla uğraşabilirler. Bu konularla birlikte yine ev içinde yuvayla ilgili, evle ilgili bazı konularda yine farkındalık yaşanabilir.
Daha önce görmediğiniz bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz ve yenileme ihtiyacı bulabilirsiniz. Bu ikili ilişkilerinize ve kendinize olan bakışınızla da ilgili olacak. Gelelim yükselen burcu yengeç ve güneş burcu yengeç olanlara. Para konuları gündeminizde olacak. Parayla ilgili konularda daha dikkatli olmakta fayda var. Yine bazı daha önce fark etmediğiniz alacak verecek durumları, kazançlarınızla ilgili farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu konularla ilgili sarsıcı durumlar, zorluklar da önünüze çıkabilir. Sosyal çevreden gelecek bazı sorunlar ise şiddetlenmenize, sinirlenmenize ve ani bazı tepkiler vermenize neden olabilir. Yine sakin kalmakta fayda var. Biraz daha iş yerindeki konularla ilgileneceksiniz çevresel olarak da. İş yerinde oluşan bazı daha önce fark etmediğiniz durumlar, yenilenme, yenileme ihtiyacı gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yakın çevrenizdekilerle bunları paylaşıp çözüm yolları arayabilirsiniz. Evet, gelelim yükselen burcu Aslan, Güneş burcu Aslan olanlara. Kendinizle ilgili bazı çatışmalara girebilirsiniz. Bu ikili ilişkilerinizden kaynaklanan bazı sorunlardan da oluşabilir. Ama kendinizle bir farkındalık, kendinizle ilgili bir aydınlanma yaşıyorsunuz ve bir çatışma yaşıyorsunuz. Bu neden böyle oluyor diye. Çünkü kendinizi göstermek istiyorsunuz. O kariyeriniz, statünüzle ilgili bazı tepkiler almış olabilirsiniz dışarıdan. Bununla ilgili bazı müdahaleler görmüş olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bazı durumlar yaşamış olabilirsiniz. O yüzden kendinizi savunma ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. Ama bu durumlar sosyal çevrenizde, işte topluluklar içinde aldığınız görevler, gelecek planlarınızla ilgili, sorumluluklarınızla ilgili bazı yeni gelişecek durumlara neden olabilir. Gelelim Başak burçlarına, yani yükselen burcu Başak olanlara. Başaklar kendi iç dünyalarında bir aydınlanma yaşarken bunu yakın çevreleri, yani iş ortamından veya günlük rutinlerinde yaptıkları bazı aksaklıklardan kaynaklanan kendilerinde bilinçaltlarında, iç dünyalarında bir sorgulamaya girebilirler, bir aydınlanma yaşayabilirler. Yine daha önce fark etmedikleri, arkadan çevrilen gizli bazı işleri fark edebilir ve bu konular üzerinde iç çatışma yaşayabilirler. Ani beklenmedik olaylar ise daha çok Yurt dışından gelebilir, yabancılardan gelebilir. Onların yani size ne diyeceğiniz bazı durumlar oluşabilir. Dışarıdan gelecek bazı tepkiler oluşabilir. Bu konularla ilgili ani beklenmedik olaylara dikkat etmekte fayda var. Sakin olmakta fayda var. Çünkü daha çok kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Statünüz, evdeki konumunuz, ikili ilişkilerdeki konumunuz neler? Sorunlar neler? Bunları daha çok göz önüne çıkacak. Daha önce fark etmediğiniz, önemsemediğiniz bazı durumlar ortaya çıkabilir. Bu da sizin benlik, kendi kişisel kimliğinizle ilgili bazı değişimlere, dönüşümlere girmenize neden olabilir. Evet, terazi burçları, yükselen burcu terazi olanlara neler bekliyor? Sosyal çevrelerinde bazı durumlar oluşabilir. Daha böyle eğlenceli bakarken birden farklı boyuta geçmiş olabilirsiniz. Sorumluluklarınız daha üstünüze biniyor hissedebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili ani bazı durumlar oluşabilir. Daha önce görmediğiniz, bilmediğiniz, fark etmediğiniz, önemsemediğiniz bazı durumları şu anda daha çok önemsemek durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda da yatırımlarınız, para meseleleri, işte alacak verecek borç konuları ile ilgili ani bazı gelişmeler bu sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizi ve yakın çevrenizde olan ilişkilerinizi etkileyebilir. Yine iletişimin güçlü olacağı, eğitim konularının güçlü olacağı, kendinizi daha geliştirmek, gelecek planları yapmak isteyeceğinizi, bunun için de biraz içinize dönmek ve iç hesaplaşma yapma ihtiyacında olacağınızı gösteriyor. Gelelim yükselen burcu Akrep ve güneş burcu Akrep olanlara. Sizin için de kariyer konuları, statü konuları, göz önünde olma ihtiyacı, aile içindeki bazı durumlar gündemde oluyor. Aile içinde oluşacak bir durumun, bir olayın daha da büyümesi, sizin normalde verilecek tepkilerin üstünde bir tepkiler vermesi, burada da sizin müdahale etmek zorunda kalmanız veya konumunuzu, statünüzü orada göstermek istemeniz gibi bir durum oluşabilir. Zaten ikili ilişkilerle ilgili de bir çatışma, ne bileyim işte bazı ani beklenmedik durumlar oluşabilir. Buralarda oluşacak ani durumlar işte aile içindeki bazı sorunlara ve statü ile ilgili göz önünde olma, kendini gösterme durumlarına neden olabilir. Aynı zamanda da yine alacak verecek para meseleleriyle ilgili Daha önce uğraştığınız bazı konuların şu anda yaratıcılığınızı da ekleyerek daha yenilikçi bir hale getirerek kendinize yeni bir düzen kurma ihtiyacı, kendinizde bazı yenilikler yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Evet, gelelim yükselen burcu yay, güneş burcu yay olanlara. Yaylar biraz daha inançlarını sorgulayacaklar. Kendilerini ifade etmek isterken yakın çevreleriyle bazı durumlarla uğraşabilirler. Oralarda daha önce fark etmedikleri bazı durumlar olabilir. O konularda bir aydınlanma yaşayabilirler. Seyahat konularına dikkat etmekte fayda var. Ani çıkan bazı seyahat durumları oluşabilir. Yabancılarla ilgili, eğitimle, akademik konularla ilgili de bir aydınlanma veya zorlanma yaşayabilirsiniz. Daha önce belki önemsemediğiniz bazı durumlar şu anda daha da gündeminize gelebilir. İş yerinizde oluşacak bazı sorunlar veya sağlığınızla ilgili, sorumluluklarınızla ilgili, günlük rutinlerinizde, günlük yaptığınız şeylerle ilgili bir aksaklık oluşabilir. O yüzden zaten bazı şeyleri yeniden gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde ve kendinizi ifade etme şekliniz, kendinizi gösterme, kendinizi bulma durumuyla ilgili yaşanacak bazı olaylarda artık diyorsunuz ki benim işte yerim bu, statüm bu, konumum bu. Yani kendinizi göstermek isteyeceğiniz bir hafta olacak. Gelelim Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlara. Oğlaklar daha çok para konularıyla uğraşırken biraz psikolojileri bozulabilir. Alacak verecek konuları, yatırımlar, borçlar, krediler, ödemeler, miras, nafaka gibi konularla hak, hukuk, adalet arayış içerisine girebilirler. Kendi kazandıkları paralar konusunda bazı yenilikler nasıl yapabilirim diye uğraşabilirler. Bu konularda bir zorlanma oluşabilir. Çünkü hayata eğlenceli baktıkları kısımda bir zorlanma, ani bir gelişme oluşabilir. İşte çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili bazı durumlar oluşabilir. Buradaki ani durumlar işte hesaplara, bazı para meselelerine de neden olabilir. Aynı zamanda iş, sorumluluk, daha önceki işte işinizle ilgili ve sorumluluğunuzla ilgili fark etmediğiniz bazı durumların göz önüne çıkmasıyla belki yeni bir eğitim almak durumu ortaya çıkabilir veya seyahat, yer değiştirme gibi yabancılarla ilgili bazı sizin için ileride önemli olabilecek durumlara adımlar oluşabilir.
Evet, gelelim Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlara. İkili ilişkiler, ortaklıklar içinde bazı çatışmalar meydana gelebilir. Burada kendini göstermek yine veya kendinde bazı değişiklikler yapman gerektiğiyle ilgili farkındalık oluşabilir. Yine kişisel çıkışlara dikkat etmekte fayda var. İkili ilişkilerde çok şiddete meyilli olmamak, biraz daha kontrollü olmakta fayda var. Çünkü bu ani beklenmedik olaylar yine ev içinde, aile içinde veya işte konumunuz, evinizle ilgili ani bazı durumların oluşabileceğini gösteriyor. Bunlar da tabii ikili ilişkilerde yansıma yapabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Burada bir zorlanma görünüyor. Daha önce sosyal çevrenizde veya eğlenceli baktığınız bu durumlarda veya çocuklarla ilgili konularda fark etmediğiniz, işte çok önemsemediğiniz bazı durumlar maddi sorunlar olarak önünüze çıkabilir. Bu konularda da gelecek planları yaparken dikkatli olmakta fayda var. Ve son burcumuz Balık burcu ve yükselen burcu. Balıkları neler bekliyormuş? Bir de onları bakalım. İş ortamlarında oluşacak bazı durumlar olabilir veya işte sorumluluklarla ilgili, günlük rutinlerinle ilgili bazı aksaklıklar oluşabilir. İş yerinde beklemediğiniz bir durum oluşabilir veya farkında olmadığınız bir şeyi fark edebilirsiniz. Bu da yakın çevrenizde, işte çok yakın arkadaşım, ne bileyim işte iş arkadaşı vesaire, kardeşin, akrabalarla ilgili falan ani bazı değişimlerin olabileceğini gösteriyor. Bu ani gelişecek olayların sizlerin işte sağlığınıza yansıyabilir, sorumluluklarınızı yeniden gözden geçirmenize neden olabilir, iş ortamındaki bazı değişikliklere neden olabilir. Daha önce aile içinde fark etmediğiniz bazı durumlar, statünüz, konumunuzla ilgili, kendinizi göstermeniz, ifade etmenizle ilgili fark etmediğiniz bazı durumlar oluşurken biraz daha içinize dönmek isteyeceğiniz, arkada dönen şeylerin neler olduğunu anlamaya çalışacağınız ve iç hesaplaşmaya geçeceğinizi gösteriyor. Ama bu iç hesaplaşma daha gelecek planlarınızı yapmanız için sizin için iyi olacaktır. Her şey güzel olması dileğiyle burçlarımızı da böyle tamamlamış oluyoruz. Evet, zor bir hafta, zorlayıcı bir hafta, çok göz önünde olmak isteyeceğimiz, bazı ani gelişen durumların olabileceği bir hafta. Ama burada en önemli olmak gereken Dışarıda olacak olayları, işte toplumsal olayları bir yere kadar kontrol edebiliriz ama kendimizi hiç değilse kontrol edersek daha rahat bir hafta geçirebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden daha sakin olmakta, şiddetten uzak durmaya çalışmakta fayda var. Ego savaşlarına girmeyelim. Bu hafta bu ego savaşları bize ters tepebilir yani. O yüzden haftaya görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay.